You're now listening to Katano Beat.
Elimizde bir imkan yoktu ve baksana hala yok. Çoğul konuştuğuma pek bakma homie, ben hep tektim, buna bir derman yok. Arada içiyorum, severim grama düşüyor bir paket ot. Ederim onu da yok. Sevgilim bugün de yoktun, yarın da yok. Ah. Kıskandım çok bilirim, savaşmam hep boşunaydı. Hızlandım bak rahatsız oluyorum nedense geçiyor her günüm aynı. Heyecan istemem artık, suçtan çektim elimi bebeğim ben. Dedim ki sana ben düzelemem, belki de vururum düşünmeden. İnan gelirsem yanına dönmem düşürmeden. Çok rahatsızım hani o ibnelerden, ölmüyecekler sürünmeden. Yeah. Günüm zehir gibi geçiyor, seçiyor hepsini herkes, üzülemem. Çünkü millet özel değilse kendine başka bir sürtük sever. Sürtük seçerler, ben aşkı seçtim geçtim o yolları kızım Blade. Artık bana senden daha yakın, belki yarın gelir ecel. Sponsor olmuş gibi içiyorum her gün her gece Marlboro Edge. Blues'unu pek beğenmedim zaten, gökyüzümde gri bir renk. Gözüm gibi bir Marlboro Red, bana olan sevginden kırmızı nasty, zıpla ve get out my face. Hayatımda bir gönül hırsızı, beni öldüremezsin ama lütfen bu gece öldürüp de gömün hırsımı. Çünkü ya katil olacağım ya da bitecek bendeki bu aşk tılsımı. Bilirsin gözlerim 5 aydır kanlı, bayağıdır görmedim seni, bu bir sancı. Haklısın aklım, sende kaldı ve bak bebek, benim başımda ağrı.